Arkadaşlar selamlar. Şimdi bu videomuzda bir önceki videomuzda yaptığımız SID prosedürünü flightplan çizerek yine otopilota yaptırıyor olacağız. Burada peki flight plan'ı nasıl kullanacağız ya da SID Star'ın hazır nasıl devreye sokacağız? Bu arkadaşlar çok daha basit olacak. Öncelikle onu söylemiş olayım. Yine bir öncekiyle aynı olsun örneğimiz diye Lima Tango Alpha Yankee yani Çardak, Denizli Çardak Havalimanı'ndan kalkıp bu sefer de atıyorum ne bileyim Milas Havalimanı'na veyahut da yine aynı şekilde Dalaman Havalimanı'na gidebiliriz. Burada biz gene SID'lik yani SID'ye kadar olan kısmı uygulayacağımız. Gerçi SID ve Approach veyahut da Arrival'da uygulayabiliriz ama mühim olan <clears throat> bunu flight plan'e nasıl oturttuğumuz, otopilotta nasıl bunu yönettiğimiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle geçen sefer de söylemiştim. Biz ilk önce yine Runway 05'in hemen şöyle gene bir screenshot'tan göstereyim. Screenshot alayım ben hatta daha doğrusu. Şimdi biz öncelikle gene söylemiştim geçen gün arkadaşlar. Runway 05'in bizim için biz uçağımızın Runway 05'te olduğunu düşünüyoruz. Runway 05'ten kalkacağımızı düşünüyoruz. Oraya line up taksi yolundan oraya geldik. Orada line up olduğumuzu düşünüyoruz. Oradan kalkacağız. Daha sonra bir SID uygulayacağız ve gideceğiz. Atıyorum Milas Havalimanı'na gideceğiz. Veyahut da yine Dalaman'a gideceğiz. Şimdi arkadaşlar SID'imizin hangisi olacağına nasıl karar vermiştik? Onu daha tekrardan hatırlayacak olursak demiştik ki burada gördüğünüz üzere bir Jeppesen chart database'i var karşımda. Burada Lima Tango Alpha Yankee'yi buraya yazdım. Ondan sonra diyorum ki 13D'ye tıkladığım zaman bakıyorum. Hemen burada runway 23 olduğunu görüyorum. Burada 13E'ye tıkladığım zaman ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi runway 05 olduğunu görebiliyorum. Diyorum ki evet runway 05 bu. Çünkü benim uçağım 05 başında. Neyse burayı hızlı geçeyim artık. Daha fazla uzatmayayım. Şimdi arkadaşlar hemen geliyorum Garmin'e. Garmin'de hemen uçağımın sağ tarafta bakın. Onu da yine şeyini göstere göstere gideyim arkadaşlar. Bakın uçağım gene denizde. Yine Lima Tango Alpha Yankee Havalimanı'nın üzerinde. Söylemiştik şu 06 ve 24 yanlış ama niye yanlış arkadaşlar? Çünkü Garmin Trainer'ın database'i eski arkadaşlar. 2006 yılına ait. Yani bundan 12 sene evveline ait. <clears throat> Pardon 12 senesi ya. Çok daha fazla 14 sene evveline ait. 15-16 sene evveline ait. 16 sene evveline ait. Dolayısıyla da arkadaşlar bu şeyler yanlış kalmış, eski kalmış. Bazı havalimanlarında yok vesaire vesaire gibi problemler olabiliyor. Şimdi bunu da gördüğümüze ve gösterdiğimize göre uçağımızda gördüğünüz gibi 06 pist başında gibi gözüküyor. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Demek ki 06 biz 05 olarak düşünürsek, 24'ü 23 olarak düşünürsek uçak doğru yerde arkadaşlar. Heading'i doğru yere bakıyor. Peki Şimdi bir önceki videoda gösterdiğim için buraları hızlı geçeceğim arkadaşlar. O yüzden çok uzatmayacağım. Hemen çok kabaca hemen hızlı hızlı anlatayım. Şöyle bakalım. Arkadaşlar biz niye uygulamıştık? Burada demiştik ki Balsu One Mike uygulayacağız demiştik bir önceki videomuzda. Gene Balsu One Mike uygulayalım arkadaşlar. Niye Balsu One Mike uygulayacağız? Balsu One Mike uygularken de ne yapacağımızı nereden biliyoruz arkadaşlar? İlk önce dedik ki Initial Climb'da Intercept Çardak VOR'ı ve Radial 0.61'e otur ve 10 DME boyunca devam et demiş. Aslında 10 DME boyunca tırman diyor. Nereden biliyorum arkadaşlar? Şuradan biliyorum. Bakın 0.61 radyali hemen burada. 0.61 radyalinden sonra devam ettiğim müddetçe tırmanırım. Şurada bir fix'e gelirim. 10 DM'nin olduğu yerdir aslında orası. Diyor ki at or above 5500 feet diyor. Daha sonra da buradan geri kalanına tekrardan bakacak olursak şurada arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Bir nebze şunu büyüteyim ki net gözüksün. Aynen. Şöyle niye aşağı gelmiyorsun? Allah Allah. Heh, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şuradan da baktığımız zaman Balsu ne diyordu arkadaşlar? Buradan devam et diyordu. 10 DME boyunca çardaktan devam ettiğin zaman 10 DM'ye geldiğin zaman diyordu. VOR'ı solunu al ve VOR'a homing yap. Daha sonra VOR'a homing yaptıktan sonra çardak VOR'un 230, 209 radyalinde otur Balsu'ya doğru. Then join airway. Artık airway karşısındaki airway neyse ona otur. Yani ne yapacaksın? Uçak buradan böyle bakıyor. Buradan yürü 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 0.61 radyaline otur. Tırman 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 10 DME. Nerede? Burada. Sonra 5500 fitten uçağı hemen soldan dönerek VOR'a homing yap 209 ile outbound, yani course'un 209 sonuçta outbound oluyorsun. Çık buradan Balsu'ya gel ve buradan devam et git. Peki. Şimdi bunu arkadaşlar Balsu One Mike'ı tekrardan trainer'ımıza uygulatalım. Peki arkadaşlar, bu sefer ne yapacağım flight plan'e girmek için? Diyeceğim ki proceed. Proceed. Şu sağdaki tuşu gördünüz mü? Bakın proceed. Proc diye yazıyor menünün altında. Bastım. Sonra diyorum ki büyük knob'la aşağı iniyorum. Departure. Enter. Nerenin departure'ı peki? Bakın bu çok önemli. Uçak Lima Tango Alpha Yankee'nin üzerinde diye oraya girecek ve oranın departure oranın arrival olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bakınız burada yazıyor. Lima Tango Alpha Yankee Denizli'nin departure'ı. Runway bu. Transition'ı bu. Bakın burada yazıyor. Load edeyim mi diye de soracak şimdi. Tamam mı? Ne diyor şimdi burada baktığımız zaman? Enter diyeyim ben mesela. Bakınız arkadaşlar. Hı. Diyor ki şu an, bilmiyorum görülüyor mu?
Diyor ki runway 2.4 içindir. Yani bizim şeyimizi gerçekten 2.3 içindir diyor. 2.3 için geçerli bir diyor departure SID'si var diyor. Uygulayayım mı? Hayır. Çünkü ben 05'teyim. Tamam mı? Bundan bir emin olmam lazım. Peki ne yapacağım o zaman? Diyeceğim ki tekrardan clear diyorum, çıkıyorum. Tekrardan proceed diyorum. Tekrardan diyorum ki departure diyorum. Enter diyorum. Arkadaşlar. Şimdi bu BAGL ne olabilir? BAGL ne olabilir arkadaşlar? BAGL Baglu. Bakın şurada yazıyor. Demek ki BAGL Baglu One Mike olabilir. Değil mi? Yani. Bizim istediğimiz değil. Bizimkisi ne? Balsu. Peki o zaman Balsu'ya bakalım arkadaşlar. Balsu'ya şuradan devam edelim. Bakınız Balsu 1 kilo, Balsu 1 Mike. Gördünüz mü? Şu an Balsu 1 Mike'ın tam üzerindeyim. Diyorum ki enter. Bakınız şu anda arkadaşlar net olarak bizim istediğimiz şeye kıvama geldi. Denizli, Lima Tango Alpha Yankee, Departure Balsu 1 Mike, Runway'im 06, yani eski database'e göre 06 ama şimdiki güncel database'e göre 05. Transition Balsu. Bu fix'ten geçeceksin. Load dediğim mi? Evet. Bunu istiyorum zaten. Enter. Load ettim arkadaşlar. Bakınız burada şey döndü. Gördünüz mü? GPS geldi. Çünkü ne oldu? Flight plan'e bir şey girdim. Otomatik olarak da ne olmuş oldu arkadaşlar? CDR source'um benim GPS oldu. Tamam. Niye? Flight plan direkt çünkü GPS'e göre çalışıyor. Bunu söylemiştik daha önceki videolarda. Peki ne güzel. Nereye gideceğim ben peki arkadaşlar? Diyelim ki ben Dalaman Havalimanı'na gideceğim. Peki Dalaman neresi? İlk önce Dalaman Havalimanı'nı bulmamız lazım. Flight plan'i kapatalım. Şimdi arkadaşlar o zaman diyeceğim ki proceed. Bana bir tane de arrival lazım. Neresi için lazım arkadaşlar arrival? Arrival'ı tabii ki benim varacağım Dalaman Havalimanı için lazım. Denizli'nin arrival'ını seçmeyeceğim değil mi burada? O yüzden ne yapıyorum? Diyorum ki şunu bir değiştireyim. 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 Ne yapacağım? Diyeceğim ki tamam Lima Tango değiştiriyorum. Alfa Sierra'ydı sanırım. Emin değilim. Bakalım deneyelim. Bakalım ne gelecek. Ha, değilmiş. Lima Tango Alfa Sierra değilmiş. Neydi acaba Dalaman'ın? Dalaman Havalimanı Limanı LTSBA mıydı? Bakalım.
Kodu diyelim. Evet, ICAO kodunu söyle. LTBS arkadaşlar. Güzel. LTBS'ymiş. Güzel. Onu da görmüş olduk. Gel bir kenara. LTBS. Güzel. Şimdi görüldüğü üzere arkadaşlar LTBS Muğla Dalaman Transition Altın all runway'lerinkini gösteriyor şu anda. Niye? Çünkü seçmedik herhangi bir şey. Şimdi güzel, diyorum ki Enter. Evet arkadaşlar, şimdi Arrival'ı ne seçeceğiz? Şimdi hangi havalimanı, hangi pistte ineceğimi vesaire bilmediğim için rastgele bir şey seçeyim. Ben maksat bir şey olsun yani. Ne bileyim ben, Kava One Golf'ten gelsin mesela, Enter diyelim. Load edeyim mi diyor. Enter diyorum. Bir tane daha bir şey load etti. Şimdi arkadaşlar ben tutuyorum, diyorum ki Options'tan MFD'ye bir geçeyim. Aha da geçemiyorum. Niye geçemiyorum acaba? İşte en sevmediğim şey oldu şu anda. Neden geçemiyorum? Flight plan'ı kapatalım. Peki PFD, MFD diyorum, geçmiyor. Trainer'ın ikinci problemi de bu. Güzel. Peki flight plan diyelim. Flight plan'ı bir görmeye çalışalım arkadaşlar. Bakınız şimdi ilk başta ne yazıyor? Başta ne yazıyor flight plan'de? Şuradan bir görmeye çalışalım arkadaşlar. Diyor ki Lima Tango Alpha Yankee, Lima Tango Bravo Sierra. LTAY Runway 0 Balsu, Balsu diyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın burada size bütün şeyleri gösteriyor. Gidecek yerleri gösteriyor. Peki. Çok güzel. Devam edelim. Fixlerin üzerini gösteriyor. Devam ediyor arkadaşlar. Bakın daha sonra da size ne yapıyor arkadaşlar? Flight plan'ın devamında buradan devamında geçeceği diğer fixleri de gösteriyor. Peki devam ettirelim. Flight plan arkadaşımızı kurduk. Diyoruz ki şu anda. Yani bu arkadaş artık bozulmuştur arkadaşlar. Trainer böyle bir şey. Bunu da görmüş olun. Bakın bozuldu artık, bu geçmez. Buradan buraya asla geçmez. Bu çok sık olan bir şey. Böyle ciddi bir bug'ı var. Ve bu hep oluyor yani. Maalesef önüne de geçemiyorum. Silip kursanız bile bu düzelmeyecek yani. Öyle de bir durum var. Neyse şöyle yapalım. Biz artık şeyden göreceğiz. Küçük ekrandan, şu sağda küçük ekrandan takip edeceğiz. Uçağa bir speed hız verelim. Uygulasın arkadaşlar bunu. Otopilot alacağız. Diyeceğiz ki flight plan'ı uygula. Tamam. Biraz pitch up verelim tabi.
Hadi artık. Evet, bir çapta verdik arkadaşlar. Autopilot diyorum. Ondan sonra diyorum ki nav diyorum. Arkadaşlar bakın GPS arm oldu. Gördünüz mü? Direkt arm değil, direkt aktif oldu. Ondan sonra bakın arkadaşlar, şu anda otomatik olarak yapmaya falan başladı. Vertical speed up diyorum zaten. 4600 var gibi bir şeyle tırmanıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Tırmanmaya devam. 3195 feet'teymiş. Tırmanıyor arkadaşlar. Şu kısma odaklanmanızı istiyorum şu anda. Bakın şu kısım. Gördünüz mü? Uçak buradan şu magenta yolu takip ederek buraya gelecek. Buradan tekrardan homing yapıp artık ilgili yoluna oturacak. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Uygulasın bakalım SID'sini. Biz hep beraber bakalım ne yaptığını şuradan göreceğiz. Şu an iyice yakınlaşalım. Yani vertical speed artık ufak ufak düşürelim. Düşürelim, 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 düşürelim. Bayağı bir düşürelim. Geçti çünkü şeyi. Tırmansın. Yine de 400 var öyle tırmansın. Problem değil. Devam et bakalım ne yapacaksın. Evet. Full throttle vermiş olduk. Yine arkadaşlar görüldüğü üzere diyeyim. Görüldüğü üzere şöyle ekrana screenshot'ını üzerinden gene göstereyim. VOR'ımız gene çardak bağlı. Gene Dalaman bağlı. Allah'tan bir önceki örneğimiz Dalaman olduğu için. Bakınız gördüğünüz gibi course 061 diyor arkadaşlar, gördünüz mü? Course 061 ve gideceğim diyor. Waypoint burası diyor. GPS arm modunda, GPS'e göre otopilot diyor takipte. Vertical speed'im şu anda 400 var tırmanıyorum. Distance'ım şu anda bu. 0.61'e göre bearing'im 0.62 diyor. Yani şeyim, ne derler ona, istikametim. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyor ve gördüğünüz gibi şu ortadaki magenta ne renk, niye gösteriyor arkadaşlar? Diyor ki ben şu anda arkadaşlar bu magenta'ya göre flight planı okuyorum GPS'e göre. Tamam, benim yolum diyor buna göre. O yüzden ne yaptı arkadaşlar? CDI'dan VOR'ı değil direkt GPS'i getirdi. Ve term modunda, terminal modunda yani. Tamam, her şeyin farkında olun. Bakalım şimdi Nav1'i DME şu HSI'nin hemen sol alt köşesindeki Nav1 DME'yi arkadaşlar şurada takip edelim bakalım ne olacak. Onu da bir görelim. Hep beraber uçağın ne yaptığını bir görelim bakalım. 10 DME oldu şu anda.
Evet. Bakınız arkadaşlar, 10 DME olduktan sonra uçak, tamam mı? Ne yaptı? Sola doğru dönmeye başladı. Değil mi? 10 DME 5500'lük bir nokta vardı. Minimum 5500 olman gerekiyordu orada. Zaten 7000 fitlerde falan. Oradan bakın dönüyor şu anda. Sola sola dönüyor. Deviation bar saptı. Sağa doğru gelmesini istiyor. Dönüp sağa oturacak. Çünkü sola dönecek bu alet ve olduğu yerden dönemeyeceğine göre belli bir açıyla dönecek doğal olarak. İlla ki bir ark çizecek yani. Küçük de olsa kısa da olsa bir ark çizecek. Ve dönüp şu anda diyor ki VOR'a diyor homing yap. Şu an VOR'a homing yapmaya çalışıyor şu an. Dönüyor. Yani aslında benim dün çekmiş olduğum videodaki SID okumamın da doğru olduğunu check etmiş oluyorum. Bunların hiçbirisini daha önceden kendim yapmadım arkadaşlar. Şu an beraber yapıyoruz işte. Böylece görüyoruz. Trainer'ın da demin bug'ını da beraber gördük. Mesela MFD'den PFD'ye geçmiyor. Birçok uçak için de geçmiyor. Şu anda da geçmiyor. Bir anda oluyor. Neden olduğunu da bilemedim, çözemedim. Ve böyle gidiyor arkadaşlar. Peki ben anlatmaya devam edeyim. Şimdi ne gördüm ben? Bakın şunu gördüm. Hemen şurada anlatayım. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Direct çardak diyor. Gördünüz mü? Yani uçak şuraya geldikten sonra, yani şu fix'e geldikten sonra, şuradaki fix'e geldikten sonra sola döndü. Çardağa direct oldu. Görüyor musunuz? Yani homing yapıyor. Neye göre homing yapıyor? VOR'a göre homing yapmıyor da GPS'e göre yapıyor. To bakın. Şuradan bir de şuradan görüyorum ki to yapıyorum. Nereye doğru? Direct. Çardak VOR'a yapıyorum diyor. Tamam. Course'unu 227 tutmuş şu an için. Kendi kendine yaptığı için heading'in nerede olduğunun çok bir önemi yok. Gidiyor arkadaşlar. Tamam. Çünkü niye? Lateral navigation yapıyor arkadaşlar. Otopilotu bıraktık, gidiyor şu anda. SID kendi uyguluyor. Yani line'da da muhtemelen bu böyledir diye düşünüyorum. Çünkü belli bir saatten sonra hemen şurada alt tuşuna bir daha basalım. Altitude'ümüzü 8000 feet'te tutalım arkadaşlar. Bu saatten sonra altitude'de oynamayız. Low level IFR. Tekrardan devam etsin. Şuradan tabii ben iyice göstereyim. İyice yakınlaştırayım sağ alt pencereyi. MFD çalışmadığı için arkadaşlar çekemedik, gösteremedik ama sağ alt pencereden bakın uçağın gittiğini şu magenta mor rengi takip ederek tekrardan VOR üzerine, pist üzerine gelip oradan döndüğünü göreceğiz hep beraber şu anda. Bu tabii uçağına göre değişir. Yani şuradaki ne kadarlık şeyde döneceği de.
Ben burada şu an magenta renki, yani GPS'in hangi verileri izlediğini takip ediyorum. Bakın arkadaşlar. Şunu da gösterelim tabii. Büyütüyorum, büyütüyorum, büyütüyorum. Bakınız, gördünüz mü? Bacaklar komple çizilmiş. Yani nasıl gideceğini uçağın aslında şey çizmiş durumda. Ne derler ona? Flightplan çizmiş durumda. Şimdi bir tık şöyle büyütürsem daha net gözüküyor. Nasıl çizmiş durumda? Şöyle çizmiş durumda. Bakın. Şöyle baktığımız zaman ne görüyoruz? Uçak burada. Diyor ki böyle gelecek. Burada bir tane waypoint'i var. Balsu. Böyle gelecek. Bakın bir waypoint'i var. Dal 31. Böyle az bir şey gidecek. Kavağa gelecek. Devam edecek. Dalaman'da. Gördünüz mü? Aslında çizilmiş. Bunu otopilot, ben SID'yi ve Arrival'ı, tamam mı? Flight Plan'e girdiğim için Flight Plan'i de takip etmesi için GPS verisini kullanacak. Otopilota komut verdiğim için ve lateral navigasyonu uygula dediğim için otopilot buradaki SID ve STAR'a göre devam edecek. Peki bu SID ve STAR'ın verdiği komutları otopilot ön şey bu nereden biliyor? Hani ben burada tıkladığım zaman, işte proceed dediğim zaman nereden çıkartıyor bunları? Arkadaşlar çok basit. Bu database'inde gömülü. Yani biliyorsunuz micro SD'leri var şeylerin, Garmin'lerin, Garmin ekranlarının. O Garmin ekranlarındaki micro SD'lerde arkadaşlar bu işte havalimanları, havalimanlarının SID'leri, STAR'ları, approach'ları, her şeyleri gömülü. Ona göre gidiyor. Belki işte approach'u değiştirsek ya da arrival'ı değiştirip orada holding koysak holding atacak. Onun uygulandığı belki paternler de var ama biz şu anda rastgele seçtik. Öyle bir şey şu an bilmiyorum var mı yok mu. Ancak izleyip görmek lazım. Bakın ama yani gittiğini görüyor musunuz? Takip ettiğini burada görüyoruz. Az daha gittiği zaman Balsu'ya gelmesini bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, Balsu da tam burada bekliyor. Yani daha önceki videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Bakın şu magenta mor olan şey benim şu anda uçtuğum bacağı gösteriyor. Bakın şu an uçak şu bacağı açıyor ve bakın Balsu'ya geliyor. Görüyor musunuz? Acıpayam yazıyor şu tarafta da. Balsu üzerinden de bu tarafa doğru gidecek. Bu kadar basit. Yani şöyle bir tekrardan zoom out yaptığımız zaman çok net bir şekilde görülebiliyor. Arkadaşlar bu kadar. Bunu komple takip etmek çok uzun sürer. O yüzden ben videoyu burada keseyim. Kısaca otopilota da SID ve STAR'ı da arkadaşlar bu şekilde yaptırıp rotasını çizdirebiliyoruz. MFD'den dolayı sizlerden özür diliyorum. Yani hiç bilmiyordum. Daha en son kapattığımda çok rahat çalışıyordu. Niye böyle bir şey verdi? Ama başka zamanlarda da verdiği için şaşırmıyorum. İzleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.